Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Sabah kahvaltılarınız için bir alternatif olarak düşünebileceğiniz fikir olsun diyerekten kahvaltı tarifi paylaşıyorum. Malzeme listemizi şöyle e, tereyağı var, işte baharatlarımız var. E, üzeri için kaşar peyniri. Ben hepsinin de e, miktarlarını, ölçülerini, kaşık veya gram ölçülerini açıklamalara yazacağım. Beyaz peynir, çekirdeği çıkartılmış yeşil zeytin, sebzelerimiz var, domates, e, yeşil biber, e, kapya biber, havuç, üç adet e, yumurtadan böyle biraz daha büyük e, olacak şekilde patates var, üç adet yumurta, e, zeytinyağı var. Kaçırmış olduğum malzemeleri ben açıklamalara kesinlikle dikkatli bir şekilde e, videomu izleyip yazıyorum. Şöyle birer santim olacak şekilde patatesleri doğruyorum. Tabii ki bir güzel yıkadık evvelinde. Yanlarından, yani eninden birer santim ama dikine de olacak şekilde, yani hepsi her ebatından birer santim olacak şekilde doğrama işlemi yapıyorum. Çok büyük olmasın, çok da küçük de olmasın. Patatesleri doğradıktan sonra e, tavama koyuyorum. Havucumun da böyle siyahlaşmış, biraz rengi dönüşmüş kısımlarını e, bıçak ile e, kestikten sonra onları da tabii ki e, tüm sebzelerimi güzelce yıkadım. Onu da belirtmek istiyorum. E, havuçlarım da yine aynı şekilde birer santim civarı olacak şekilde böyle tahmini olarak, çok da büyük olmasın çünkü havuç daha geç pişecektir. Doğrama işlemi yaptıktan sonra havuç ve patatesleri tavaya alıyorum. Birkaç yemek kaşığı sizler zeytinyağı koyabilirsiniz. Şöyle beş yemek kaşığı civarında zeytinyağı koyuyorum. Kapağını da kapatıyorum ki buharıyla ekstra su ilavesi vesaire yapmadan daha kolay pişsin. Kırmızı kapya biberi e, yine hepsini de tüm e, doğranacak olan her şeyi de birer santim olacak şekilde ayarlama yapıyorum. Kapya biberimi doğradıktan sonra yeşil zey-, e, daha doğrusu yeşil biberi de doğruyorum. Zeytine bakıyordum. Bir an böyle dilim sürçtü. E, zeytin dedim. Videonun başında da demiştim. E, bu arada hani zeytin demişleyin. Çekirdeklerini de hani çıkarttığımızı söylemiştim. Tekrardan hatırlatıyorum. E, çekirdeklerini çıkartalım yeşil zeytini. Siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Domatesin de kabuğunu soyuyorum. Ben kabuklu çok sevmiyorum açıkçası. Ve aynı şekilde birer santim olacak şekilde de domatesi doğruyorum. Domates de orta boy.
Sizler bu kullandığım malzemelerin miktarlarını bir tık daha azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Ara ara kontrol ediyorum, e, tavadaki patates ve havucu. Tava çok ince ve e, karıştırmasam dibine tutabilecek e, kapasiteye sahip incelikte açıkçası. Bu yüzden sürekli kontrol ederek, karıştıraraktan da e, kavurma işlemini yapıyorum. Diğer sebzeleri doğrayana kadar altında kısmıştım. Çünkü harlı bir ateşte e, hemen yanacaktır. Buna da dikkat edelim. Sucuk. Şöyle, evet, en başta e, videonun başında sucuğu sanırım kaçırmışım söylemeyi. E, üç santim diyebilirim hani e, uzunluğunda sucuk, sucuk kullandım. Onu da yine aynı şekilde birer santim olacak şekilde doğrama işlemi yapıyorum. Sucuklu da gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle elinizde imkan var ise bu şekilde benim bu kullandığım malzemeler ile, yani bir kahvaltıda e, masada ne olması gerekiyorsa inanın bu kahvaltılığın içerisinde e, gördüğünüz gibi domatesi, biberi, sucuğu, peyniri, zeytini, her şeyi mevcut. E, tam bir böyle vitamin, vitamin deposu açıkçası. Çok da lezzetli oluyor tüm malzemeler bir araya gelince. E, gördüğünüz gibi onları da koydum, karıştırdım. Kapağını dediğim gibi her seferinde kapatıyorum. Bu arada ben üzerine serpiştirmek için kaşar peynirini de rendeliyorum ki hazır olsun. Domatesi koydum, baharatlarını da koyuyorum. E, domates ve baharatlar da artık böyle suyunu çekmiş olan sebzelerimi birazcık daha sulandıracaktır. Hemen peşinden de doğramış olduğum sucuğu ilave ediyorum. Ve e, artık bir yandan kavrulurken yumurtaları da hazır ediyorum. E, biz ailede üç kişiyiz ve üç kişilik olacak şekilde hem yumurtalarım ve diğer malzemeler de gerçekten üç kişiye yetecek şekilde başa baş ayarlamışım ben. E, sizler de ona göre dediğim gibi daha kalabalıksanız malzemelerinizi ikiye üçe katlayabilirsiniz. Ve artık kavrulma işlemi bittikten sonra e, yeşil zeytin ve beyaz peyniri de ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. bir iki dakika sürebilir bu işlem. Çok böyle onların kavrulmasına gerek yok. Tereyağı da en son ilave ediyorum. En başından ilave etmedim.
Tekrardan tereyağı eriyene kadar bir müddet daha kavruldu. Ve yumurtaları ilave ediyorum. Bir yerde e, olmasın diyerekten de şöyle bir hızlıca karıştırma işlemi yaptım. Yumurtaların çok aşırı pişmesine izin vermeden hemen kaşarları da serpiştiriyorum ki kaşarlar üzerinde böyle eriyene kadar e, yumurtalar da altta çok aşırı derecede katı hale gelmesin. Biraz pul biber serpiştiriyorum üzerine. Tabii ki sizin tamamıyla damak zevkinize kalmış. Üzerine hiçbir şey de serpiştirme istemeyebilirsiniz. Ve şöyle artık ocağı kapatmadan evvel sizlere en son halini gösteriyorum. Şöyle çok aşırı kızgın sıcaklığı geçtikten sonra sizlere en son sunum aşamasını gösteriyorum. Ee, kaşarın da markasına göre e, tabii ki hani değişecektir. Bu kaşar böyle sünmeyen bir kaşarmış açıkçası. Yani hala sıcak olmasına rağmen sizlere şöyle e, çatalım ile test ediyorum. Mis gibi tüm sebzeleri, her şeyi yumuşacık pişmiş e, ama sünmeyen kaşarı ile de ayrı bir e, lezzet olmuştu. Gerçekten biz ailecek çok beğendik. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Videomun sonuna geldim. Paylaşabilirsiniz. En önemlisi abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça